Hukuka Güven Endeksi Amerika Birleşik Devletleri'nde hazırlanıyor. Dünya Adalet Projesi e, adı altında bir dernek tarafından hazırlanan bir endeks. Dünya Adalet Projesi Derneği'ni de kuran eski Amerika Birleşik Devletleri Barolar Birliği Başkanı ve objektif kriterlere dayanmayan, hiçbir bilimsel temeli olmayan, Türkiye gerçekleriyle hiçbir alakası olmayan değerlendirmeler bunlar. Burada o endekse baktığımız zaman Türkiye'nin üzerinde gösterilen o ülkeler, demokrasi bile yok onlarda. Serbest seçimler yok. Ve bu endeksi yapan Dünya Adalet Projesi Derneği'nin gelirleri nereden diye bakıyoruz. İnternete girin, Dünya Adalet Projesi diye girdiğiniz zaman birinci bağışçı Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı. İkinci bağışçı, üçüncü bağışçı, en fazla bağış yapanlar listede en yüksekte. Böyle masa başında hazırlanmış, bilimsel değeri olmayan, sırf Türkiye'yi karalamaya yönelik bu tür endeksleri öne alarak, adeta onların Türkiye'de sözcülüğünü yaparak Türk yargısını bağımsız olmamakla, Türkiye'de hukuka güven olmamakla suçlamak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne büyük bir haksızlıktır. Hele hele ihtilal dönemlerinde böyle bir yargı yoktu. Yargı bu kadar, o zamanki kadar dibe düşmemişti gibi şey söylemek haddi tamamen aşmaktır. Bunu kabul etmek mümkün değildir. yirmi yedi Mayıs yargısı, yirmi sekiz Şubat yargısı, on iki Eylül yargısı. Yani o dönemlerle kıyaslıyor ve o kadar dibe düşmemişti diyor. Bu Yassıada yargısını özlemektir. Yargı kimsenin arka bahçesi değildir. on beş Temmuz'da bu ülkenin yargı teşkilatı milletiyle beraber bir kahramanlık gösterdi. Aradaki fark budur. Milletin yargısıdır, kimsenin arka bahçesi değildir. O listeye bakın, internette bulursunuz. O ülkelerin nasıl altında olduğunu söyleyebilirsiniz. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne inanmamaktır. Türk milletine hakarettir. yirmi beş bin hakim ve savcımıza hakarettir. Biz buna müsaade edemeyiz. Bu Dünya Basın Özgürlüğü Endeksi. İsrail Türkiye'den öndeymiş basın özgürlüğünde. Ya insaf, yedi Ekim'den bu yana yüz yetmiş gazeteciyi öldüren İsrail değil mi? E nasıl Türkiye'nin üzerinde gösterebilirsiniz basın özgürlüğünde? Böyle saçma sapan endekslerle ülkemizi karalatmayız. Karalamak isteyenlerle de bu millet her zaman hesaplaşır.